Topla gidiyor. Hızlı çıkmak istiyorlar. Ümit kaleye baktı. Bir şut. Burak. Kaleci Burak. Taç kullanıldı. Batuhan Algın kullandı. Ümit kafayı vurdu. Mehmet kafayı vurdu bu sefer de. Kaleciyi kurtarıyor. Selim uzun gönderdi. Kafadan sekti top. Oğuzhan Kızıl. Bir şut uzaktan. Bir şut direkten döndü. Durmuş araya girdi. Şimdi Selim'le ikili mücadele halinde. Bir şut Asfak. İçeriye çevirdi. Burak. Kaleci Burak kontrol etti topu. İşaret. Uzaklaştırdı top. Taç. Gitti. Mert'in şutu dışarı gitti. Ve gol! Kadir Güldal çok şık geçti.